Bazen insan ne karar verirse versin, buranın götürdüğü bir yer var. Hiç kimse bunları değiştiremez. Mümkün olduğunca evde olmayacağım. Mecbur kalmadıkça beni görmeyecek.
Adamlara haber ver. Tek bir hata istemiyorum ona göre.
Duygularımı kendi ellerinle söküp aldın sen içimden. Git deyince gidecek, gel deyince gelecek oyuncağın değilim ben senin.
Orhun'un bir kaza geçirip ciddi yaralanmalar alacağı ve hastaneye kaldırılacağı olaylar gelecekte yaşanacak. Doktorlar Orhun'un iç kanama geçirdiğini tespit edecek ve zorlu bir operasyon gerçekleştirecekler. Ancak ana karakter olduğu için Orhun'un hayatta kalması bekleniyor. Hira ileride Orhun'un sakat kalacağını öğrenip onun yanında duracak ve moral desteği sağlayacak. Bunun yanı sıra Hira ve Orhun'un yeniden evlenme isteği gündeme gelecek ve bu olay izleyicilerde heyecan yaratacak.